Evet, bu ürünümüzün motorunu değiştirdik. Fişini değiştirdik. Şöyle boru aldık ama kullanışlı olmadı. 2008'den bu yana kullanıyorduk. 12 yaşına falan girdi arkadaşlar bu. Buralardan tıkandı, kırıldı. Buralar kırıldı. Ve çok kullanışlı bir başlık olduğunu belirtmek istiyorum. Asıl üründen, yani orijinal üründen sipariş ettik. Şimdi beraber kutu açılışını yapalım. Evet, ürün ve teleskopik başlık. Şöyle bunları bu tarafa alalım. Şöyle bakalım. Evet. Ürün göründüğü kadarıyla aynı ürün. Şuraya bir şerit koyulmuş. Belki vardı, silinmiş, bilmiyorum. Alt tarafları. Evet. Şöyle mandalı. Evet. Yani şöyle kendini kilitliyor. Evet. Şimdi teleskopik başlığımızı bakalım. Teleskopik başlığımız. Şuralarının metal olmasını çok isterdim arkadaşlar. Şu arka tarafa Philips'i aradım. Onlarla iletişim kurdum. Şu arka tarafa asmak için şöyle. Şuralar metal oldu mu daha güzel tutuyor. Bu da biraz daha yüksek olsa iyi olurdu. Buna tam sorun var mı? Yani şu rahatlığı bilen kişi için yani muadil ürünlerini kullanmakta zorlanıyor. Borumuzun şu uç aksamı bozulmuştu. Onu çıkardım, tamir ettim. O şekilde kullanmaya devam ediyoruz yine. Bir sorun yok. Uç tarafına bakalım. Şöyle oturuyor mu?
Evet, şurada düğme vardı, şurası gibi. Öyle zannediyorum. Evet, şöyle yani asıl orijinal ürün. Şu aparatı artık ayrı bir şey olarak şöyle satılıp da şurası gibi buradan onu takacak mıyız içerisine, o iletişimi kuracağım, bakacağım. Yani bunu belki şöyle sıkıştırabiliriz. Belki şu ara aparatı değiştirebiliriz. Şurayı. Ya da borusunun bütününü değiştirebiliriz. Onu araştıracağım. Şurayı çekelim bakalım. Bu ara aparattan veya borudan alana kadar arkadaşlar şu alanın düşmemesi için şöyle 4 kat koli bandı sarabilirsiniz buraya. Dışarıdan da gözükmemesi için isterseniz şöyle kenarlarını böyle bunu buraya sıkıştırıyor. Şimdi ben buraya şöyle bir aparat yaptım. Şöyle bir kanca şeklinde şöyle dursun diye. Yani kolay oluyor. Priz de burada. Hem çocuk kabloları falan dişlemesin diye benim için kolay. Şu şekilde hemen alıp doğrudan kullanabiliyorsunuz. Bunu daha güzel bir şekilde arzu ederseniz koyabilirsiniz oraya. Bu şekilde kullanışlı. Bir de Philips'in görmüş olduğunuz şu modeli var. Bu bozulur artık, hani astarı yüzünden pahalıya gelmeye başlarsa o ürünü almayı düşünüyorum. Bu eski bir ürün dedik, işimize yarar ama maalesef bunun da bu pim tarafı yok. Şu içini görüyorsunuzdur. Şöyle alalım.
Evet, şu içerisinde bunun şöyle bir aparatı var. Bunun ucunda da hatırladığım kadarıyla bir de pim vardı. Şuradaki pim gibi. Bir tanesi böyle borunun üzerindeydi. Bir tanesi de boru sapının üzerindeydi. Yani şunun üzerinde şuradaydı. Şurada. Böyle ittiğimiz zaman oraya takılıp kalırdı. Şimdi orası olmadığı için böyle bant sardık oraya. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Öyle bir aparat alana kadar. Şöyle bir aparat da alabilirsiniz buraya. Görselde şimdi birazdan göreceksiniz. Ondan alabilirsiniz veya araştırabilirsiniz. Araştırdığım kadarıyla bunların asılları, orijinalleri yok. Yani şu aksamın. Ama muadilleri birebir uyumlu olanlardan borusuyla birlikte satılıyor. Şurası haricen satılan da var. Şurada hava yeri var. Emiş gücünü buradan da onun ayarlayabiliyorsunuz.